Evet sevgili çocuklar, Rıza amcanızın sizinle konuşacakları var. Olmadı mı yoksa amca? Biraz şey mi kaçtı? Sevgili çocuklar, Rıza abinizin sizinle konuşacakları var. Bundan beğenmediniz. Sevgili çocuklar, Rıza emminizin sizlere diyecekleri var. Bunu da beğenmediyseniz Rıza dayınızın size diyecekleri var. Bu oldu mu? Gelin bakalım. Toplanın çocuklar. Sevgili anne babalar, siz de iyi dinleyin lütfen. Çocuklarımız için çok güzel projelerimiz var. Çocuk sokağı ve çocuk köyleri bunlardan biri. Kepez'de sadece bir değil, birden fazla çocuk sokağı ve çocuk köyü olacak. Burada hem eğlenecek hem de çeşitli kurslara ücretsiz katılacaksınız. Kocaman bir havuz ve aquapark geliyor. Anne babalar kusura bakmayın, sizin kullanamayacağınız bu hizmetler bunlar. Sadece çocuklarımıza özel Kepez Su Parkı yapıyoruz. Çocuklarımıza armağan olsun. Kepez Serüven Parkı, İzcilik Köyleri, çocuklarımıza yeni spor salonları, çocuklarımız için yapacağımız hizmetlerden bazıları. Ayrıca güvenli okul bölgeleri oluşturarak çocuklarımızın hem yoğun trafikten koruyacağız hem de güvenli evlerine gitmelerini sağlayacağız. Hakan Tunca abiniz 15 yılda 577 yeni park yapmış. Biz de yeni parklar yapacağız. Hem de farklı konseptlerde. Yani yeni nesil tema parklar. Bu ne demek biliyor musunuz? Survivor Park, geleneksel sporların olduğu tema parklar, teknoloji ve uzay konseptli parklar ve daha birçok farklı tema sizin yeni eğlence alanlarınız olacak. Genç abilerinize de bu müjdemizi verdik. Siz de çok seveceksiniz. Doğal buz paten pisti ve mevcutlarından daha büyük bir kaykay pistini de Kepez'in çocuklarına armağan edeceğiz. Şimdi biraz daha dikkatli dinleyin bakalım. Haftanın 3 günü sabah çöreği ve süt ikramı belediyemizden ilkokul çocuklarımıza armağan olsun. Sadece ilkokul değil, ana sınıfı çocuklarımız da bu ikramlardan faydalanabilecek. 5 gün yapmıyoruz çünkü 2 gün kahvaltınızı evde yapacaksınız. Bir de yakın tarihli müjdelerimizi verelim. Seçimlerden tam 22 gün sonra 23 Nisan'da Kepez'in tüm çocuklarına Masal Park'ta bir hafta boyunca doyasıya eğlenecekleri etkinlikler yapacağız. Yarışmalar, eğlenceler, ikramlar, oyun alanları, ayrıca sinema gösterimleri de dahil olmak üzere tüm etkinlikler ücretsiz olacak. Şimdi hazırız. 1 Nisan'dan itibaren çocuklarımız için de bambaşka bir Kepez'e uyanacağız.